Sayın Genel Başkanım, Kadın Kolları Genel Başkanım, M Y K üyelerim, milletvekillerim, belediye başkanım, belediye başkan adaylarım, il ve ilçe yöneticilerim, İl Genel Meclisi ve belediye meclis adaylarım, yolda yol arkadaşlarım, her şeyden önemlisi sıcak, güzel Bilecik halkı, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi otuz Mart yerel seçimlerinde bir seçim bölgesinde yapılması gerekenin en iyisini yaparak sizlerin aynası olan her kesimden, her kademeden belediye meclis üyeleriyle, il genel meclis üyeleriyle aynaya baktığınızda kendinizi görebileceğiniz fevkalade kadrolarla yola çıktık. Bu kadrolarla yola çıkarken mimarından mühendisine, avukatından sağlıkçısına, iş insanından emeklisine, emeklisinden esnafına, tüm kademelerden herkesi belediye meclisinde gördük. Bizim belediye meclisimizi yaparken ya da yerel yönetimleri yaparken tüzüğümüzde şöyle bir şey var. Der ki yüzde otuz kadın kotası, cinsiyet kotası, yüzde yirmi erkek kotası der. Ancak bizim genel başkanımız tam tersi yapıyor. Tam tersini söylüyor. Gençler fazla olacak, kadınlar fazla olacak. Kadınların olduğu yerde her şey başarılır diyor. Bu vesileyle, bu vesileyle Bilecik Belediye Meclisi'nde sekiz tane bayan adayımızla yola çıktık. beş tane genç kardeşimizle yola çıktık. Bütün bunlarla yetinmedik. Bütün bunlarla yetinmedik. Tuttuk bütün bunların yanına engelli kardeşimize de yer verdik. Yani meclisimizi gördüğümüzde hepiniz kendinizden, içinizden birisini orada göreceksiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu yerel yönetimler çok önemli. Bizim bütün bunların yanında, bütün bunların yanında İl Genel Meclisimiz var. İl Genel Meclisi'nde şu anda yaptığımız kamuoyunda belediye başkanları için de geçerli. Kamuoyu yaptı, e, kamuoyu araştırmalarında, kamuoyu araştırmalarının yanı sıra anketlerde Cumhuriyet Halk Partisi birinci, birinci olarak çıkıyor. Her yerde ipi göğüslemeye hazırız. Söğüt'te hazırız. Pazar yerinde hazırız. Bozüyük'te kesin alıyoruz. Bilecik'te yüzde yüz alıyoruz.
Bununla kalmıyor. İl Genel Meclisi'nde, İl Genel Meclisi'nde Bilecik genelinde yirmi iki tane aday çıkartıyoruz. yirmi iki tane adayın on bir tanesini kesin olarak alıyoruz. Bir taneye ihtiyacımız var. on iki yaptığımızda İl Genel Meclisi bizim oluyor. İl Genel Meclisi ile belediyeler beraber olduğu vakit, beraber olduğu vakit hizmet iki kart artıyor. Uyum içerisinde oluyor. Tempo içerisinde oluyor. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerinde insanlar mutlu, insanlar huzurlu, insanlar rahat, insanlar refah içerisinde. Bu refahı sağlamak için var mıyız Bilecik? Ben daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Benden sonra gelecek bir sürü arkadaşlarım da var. Onlar da konuşma yapacaklar. Büyük bir coşkunuz için, katılımınız için, bizimle beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Biz bu senaryoyu seksen dokuzda yaşadık arkadaşlar. Bu dönemde, bu dönemde iktidarı değiştirme şansımız yok. Biliyorum ama şu şansımız var. İktidara sarı kart göstermek zorundayız. Bu sarı kartı gösterdiğimizde genel seçimler, erken seçimler yakın olacaktır. O nedenle hepinizin desteğine ihtiyacım var. Hepinizden daha çok çalışmak zorundasınız. Her zamankinden daha fazla çalışacağız. Bilecik'i alacağız. Söz mü arkadaşlar? Hepinize teşekkür ediyorum. Adaylarımızı, adaylarımızı önce size, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, selametle kalın. Sizi seviyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Milletvekilim, İl Başkanım, Kadın Kolları Merkez Yönetim Kurulu üyelerim, İl Kadın Kolu ve Gençlik Kolu Başkanlarım, Belediye Başkanlarım, sevgili Bilecikliler, sevgili Atatürk ve Cumhuriyet sevdalıları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Taşı mermer, toprağı seramik, yaprağı ipek kentin değerli yurttaşları, dirilişin, kuruluşun, kurtuluşun kenti sevgili Bilecikliler, hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli arkadaşlar, yarın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Şurası bir gerçek, her kadın emekçidir. İster tarla çapalasın, ister ev kadını olsun, ister istihdam yaratan bir iş kadını olsun, isterse fabrikada çalışmaktan elleri nasırlaşmış olan emekçi bir kadın olsun. Ama her kadın emekçidir. Kutlu olsun tüm kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Sevgili Bilecikliler, bu kente yeniden kadın eli değsin mi? Sesi daha gür duymak istiyorum. Bu kente yeniden kadın eli değsin mi? Bizler az önce il başkanımın da söylediği gibi çok iddialıyız bu seçimde ve sizin önünüzde de önemli bir fırsat var. otuz bir Mart'ta eşitlik için, özgürlük için, kardeşlik için, insan hakları için, kadın hakları için, çevre hakları için, engellilerin önündeki engelleri kaldırmak için, iktidarın bir yük olarak gördüğü emeklilerin hakkını alabilmesi için, yoksulluğu sonlandırmak, işsizliği bitirmek için, kısacası bu iktidara dur demek için var mısınız? O zaman hem Bilecik'e, hem tüm ilçelerine, hem de tüm beldelerine Cumhuriyet Halk Partisi dikmeye var mısınız? O halde tüm adaylarımızı size, sizleri de Allah'a emanet ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Genel Başkanım, sayın milletvekillerim, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, sayın belediye başkanlarım, belediye başkan adaylarım ve canım Bilecik halkı, hepiniz hoş geldiniz. Şeyh Edebali'nin, Osman Bey'in yaşadığı, Mustafa Kemal Atatürk'ün Sevr'i bir paçavra gibi yırtıp attığı kurtuluşun ve kuruluşun toprakları bu aziz şehir, Bilecik'te sizleri ağırlamaktan onur ve gurur duyuyoruz. Her biriniz Seçim Koordinasyon Merkezimizin açılışına hoş geldiniz, sefa getirdiniz efendim.
Seçim Koordinasyon Merkezimizin açılış töreninde sizlerle bir araya gelmek, Bilecik'imizin geleceğine dair heyecanımızı paylaşmak benim için büyük bir onur. Bugün burada sadece bir aday değil, Bilecik'in bir evladı olarak şehrimizi daha da ileriye taşıyacak bir sorumlulukla karşınızdayım. Ben Bilecik'te çocukluğumu, gençliğimi, yetişkinliğimi geçirdim. Üniversite için kısa bir süre Bilecik'ten ayrı kalmak dışında hep burada yaşadım. Burada büyüdüm, okudum, meslek sahibi oldum, evlendim ve burada anne oldum. Ben Bilecik'in bir evladı olarak, Bilecik'in bir kızı olarak şehrimi çok iyi tanıyorum. Ve biliyorum, burada çocuktum, çocukların bu şehirdeki beklentilerini gayet iyi biliyorum. Burada gençtim, gençlerin beklentilerini gayet iyi biliyor ve onları anlıyorum. Burada anne oldum. Annelerin ve ebeveynlerin beklentilerini gayet iyi biliyorum. Kısacası ben bu şehrin içinde yaşayan, içinde tecrübe eden birisi olarak şehrimi çok iyi tanıyorum. Vatandaşlarımızın beklentilerini, hissettiklerini çok iyi anlıyorum. Bu konuda tüm vatandaşlarımızla, her kesimle çok güzel bir uyum içerisinde ortak akılla bu şehri güzelleştireceğiz. Bugün nereye gidersek gidelim, kiminle konuşsak, kimle hal hatır sorsak, konuşma çok kısa bir sonra ekonomiye geliyor. Hepinizin ortak ve en büyük problemi ekonomi. İnsanlar artık nefes alamıyor. Gençlerin hayal kurma lüksü bile kalmadı, umutları öldü. Emekliler adeta dalga geçilircesine çalışmaya mahkum bırakılıyor. Asgari ücretin asgari yaşam şartlarını bile karşılamadığı bir ekonomide emekliye asgari ücretin neredeyse yarısı reva görülüyor. Çocuklarımız okulda dersleri yerine harçlığıyla anca alabildiği simiti sabah mı alsam, öğlen mi alsam diye düşünmek zorunda kalıyor. Ben her şeyden önce bir anne olarak bunu kabul etmiyorum. Bir evlat olarak emekliye yapılanı da kabul etmiyorum. Ekonomin, ekonominin bu halde olmasının sorumlusu elbette biz değiliz ama halkçı belediye anlayışı, anlayışıyla ihtiyacı olan emeklimizin, çocuklarımızın, gençlerimizin yanında olmayı sürdüreceğiz.
Üniversite öğrencilerimize burs programıyla destek olduk. Belediyeden yetmiş beş günlüğüne izne ayrıldığımız süreçte üniversitemizin ikinci burs payları maalesef durduruldu, ödenemedi. Bildiğiniz gibi beslenme çantası projesi yaptık ve görevden ayrıldığımız süreçte çocuklarımızın lokmaları ellerinden alındı ve beslenme çantaları durduruldu. Beslenme çantası projemizle ve kırtasiye malzemeleri desteğimizle çocuklarımızın her zaman yanında olduk. Onların, onların yatağa aç girmemeleri, eğitimlerine devam etmeleri, geleceğimizin bilimin ışığında şekillendirmeleri için belediyemizin ne kadar imkanı varsa çocuklarımız için kullanacağımdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Emeklilerimiz bizim başımızın tacı. Yıllarca ülkesine hizmet etmiş, üretime destek olmuş, çocukları için çalışmış büyüklerimiz bugün emekli olarak hala çalışmaya mahkum bırakılıyor. Hak ettikleri yaşam standartlarından uzak bir şekilde ekonomik sıkıntı çekiyor. Kendilerine reva görülen emekli maaşıyla yaşam mücadelesi veriyor. Emekli ekonomi destek programımızla emeklerimize de destek olacağız. Bizim için Bizim için siyaset makamların ve ünvanların yarışı değil. Tam tersine Bilecik'imizin her bir köşesine dokunan, insanların yüzündeki gülümsemeler bırakan hizmet ve çalışma aşkının ifadesi. Bizim için siyaset vatandaştan kopuk bir yönetim anlayışı değil. Tam tersine vatandaşla iç içe herkesin sesini duyan bir yaklaşımın ifadesi. Kimin oy verdiği, kimin vermeyeceği önemli değil. Önemli olan her birimizin Bilecik'imizin geleceği için birlikte çalışması, birlikte karar alması. Bilecik gerçekten de çok güzel bir şehir. Rengarenk bir kültür mozaiği. Bu mozaik Bilecik'i var eden en kıymetli değer. Bizler bu mozaiği her rengiyle birlikte yürüyecek, hiçbir rengi birbirinden ayırmayacağız. O güzel renkler bu şehrin ortak aklını oluşturacak.
O ortak akılla, sizlerden aldığımız güçle bu güzel şehri daha mutlu ve daha güçlü bir hale getireceğiz. Bilecik'imizin her bireyinin fikirleri, önerileri, katkılarıyla şekillendirecek bir gelecek için işte tam da buradayız. Birlikte oluşturacağımız ortak akıl Bilecik'imizi daha yaşanabilir, daha renkli bir hale getirecek. Çok güzel projelerimiz, çalışmalarımız var. Bu güzel proje ve çalışmalarımızın bir kısmının görsellerini burada hep birlikte görmüş olduk. Halkımızın istek ve da talepleri doğrultusunda nokta atışı projeler hazırladık. Önümüzdeki günlerde bu proje ve çalışmalarımızla ilgili yine bir araya gelecek, projelerimizi daha detaylı sizlerle paylaşacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Birlikte daha güzel bir Bilecik için yola çıkmak benim için büyük bir onur. İnanıyorum ki hep birlikte başaracağız. Teşekkürler.